Heh. Ha, güzel sür yapıştırıcıyı. Aferin. Güzel yapıştır. Bana bak, sana bir şey diyeceğim. Şimdi bu Hüsnü'nün afişlerini nerede görürsen gör, üstüne hemen benim afişlerimi yapıştır, tamam mı ablam?
Tamam abla, halledeceğiz.
Ya zaten insanların içi kararmış, bir de bu mendeburun yüzünü görecekler ha.
Kız. Remziye, ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Ne yapacağız be? Allah Allah. En temel hakkımı kullanıyorum. Ben de muhtarlığa adaylığımı koydum.
Ne ettin ne ettin?
Demokratik bir ülkede yaşıyoruz Hüsnü. Ben de adayım artık.
Karataş'la el ele haydi oylar Remziye. Bak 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 bak. Kendine slogan neydi yapmış lan?
Evet, niye yapmayayım ya? Benim neyim eksik? Yaparım tabii slogan.
Lan Remziye sen beni iyice zıvanadan çıkaracaksın. Bir gün derlendireceksin ha.
Hak eden kazansın Hüsnü. İnsanlar kimi istiyorsa ona oy versin.
Lan sen ne anlarsın muhtarlıktan siyasetten?
Niye anlamayayım be? Allah Allah, benim de kafam aklım yok mu? Tabii ki bal gibi anlarım.
Allah'ım yarabbim şu tipe bak lan. Allah otuz iki dişini gösteriyor bir de sırıtıyor oradan ya Allah. Lan ayrıca niye benim afişimin üstüne yapıştırıyorsunuz lan? Yapıştıracak başka yer bulamadınız mı? Yediririm lan sizi onları ben.
Hey, dur bakayım.
Yediririm.
Aa, dur bakayım orada sen. Şiddet yok, tehdit yok. Olmaz böyle şey. Aa, vallahi basına veririm seni. Herkes anlar senin görünüyor olduğunu.
Basına vermiş Allah'ım yarabbim.
Ne oldu? Aday olunca korktun mu Hüsnü?
Sen ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın. Ne korkacağım senden?
Biliyorum, benimle uğraşmak zor. Zor kadınımdır. Ama işimi iyi yaptığımı sen de bilirsin. Ama eğer e, boşanmaktan vazgeçersen ben de adaylıktan çekilebilirim.
Boşanmaktan vazgeçersem. Lan Remziye şunu aklına iyice sok. Ben senden boşanmaktan asla vazgeçmeyeceğim.
O zaman boşamazsan boşama be. Allah Allah. Ben de adaylıktan çekilmiyorum o zaman.
Çekilmezsen çekilme. Hadi meydan. Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Kaya dibi mum dirsek hele hele yar.
Ay size bak ya.
Kaya dibi mum dirsek hele hele yar.
Geçmiş karşıma adaylığını koymuş. Aklı sıra beni boşanmaktan vazgeçirecek.
Suyu nereden indirsek öldürdün beni.
Ulan ben kaçın kurasıyım lan?
Suyu nereden indirsek öldürdün beni.
Ne var acele, ne oldu? Ne?